Çocuklar vatandır, vatanına sahip çık. Teşekkürler. Güvenlik güçlerimiz, hepinize teşekkürler. Bir başka çocuğa yine zarar vermek için halkın arasına saldık. Biz verilen kararı hiçbir şekilde kabul etmiyoruz. Ne utançtır ki Leyla davası bugün faili meçhul bir cinayet olmuştur.
Bugün Leyla Aydemir'in duruşması yapıldı. Şaşkınlık içerisindeyim. İstinafın bozma ilamından sonra dosyaya yeni deliller sunduk. Ancak bu deliller incelemeye alınmadan önceki kurulan ara kararlardan da vazgeçilerek yangından mal kaçırırcasına hızlıca bir karar verildi. Tüm sanıklar hakkında verilen beraat kararlarını bir üst mahkeme olan istinaf mahkemesine taşıyacağımızı buradan beyan ediyorum. Hukuk mücadelesi devam edecek. Şu anda her şey bitmiş değil. Sonuna kadar davayı takip etmeyi sürdüreceğiz.